Yeni bölümümüzden herkese merhaba. Bir önceki bölümümüzde bu canavar kartında kaya maymun geldiği için ve aynı zamanda atımızı geliştirmemiz için at madalyonu gerektiği için bir maymun zindanının sonuna gitmiştik. Kaya maymun kesmiştik. Öyle bitirmiştik. Yeni görevlerde yine kolay vermiş. Bunları yaparak başlayalım. Yani zor yapamayacağımız seviyeye gelene kadar şunları bir yapalım. Şu beşli metinlerden buldum. Şimdi bununla kesersem düşmez ama bununla canını indirip şamanla son vuruş yaparsam biz buradan yine şey alırız. Kor alırız. İsim gidiyordur inşallah korlarda. Sanki normalde bu kadar çıkmıyordu bunun içinden ya. Biraz fazla çıktı. Şimdi ben bunları keseceğim. Metnin canı çok az kaldığında karakter atacağım. Şamanla son vuruş yapacağım. Bayağı bir şey çıkmış ya slot. Bir tanesi patladı maalesef ya. Şöyle karakter atalım. Bununla son vuruş atacağım. Ve Kor Draconis düşmesini bekleyeceğiz. Bütün kanallarda varsa çok iyi. Keseriz böyle bu şekilde. Savunma taşı artı 3. Kor yok. Kavrama taşı artı 4 çok güzel. Savunma taşı artı 1. Şunları toplayayım ben. Ha, kor da düşmüş gördüğünüz gibi. Hemen diğerine geçelim. Evet, isim de gitti. Kor Draconis'i aldık. Hemen kanalları değiştirerek devam edelim bu taktiğe. Evet, burada da var. Bunu da halledelim. Evet, çıktım gene ondan. Bununla kıralım. Ölmeden bunu kırarız ya. O kadar da değil. Biraz eşyası var. Birincisi boş. İkincisinden BK ve taş. Üçüncüsünden sadece taş galiba. Neyse, takip edemedim. Şöyle toplarken bakalım. Taş, taş, BK, taş, BK. Burada bu kadar. Bir tur daha bitiyor. Taş düştü sadece. Kor düştü. Kor düştü. BK düştü. Hızlıca kıracağım şu anda. Diğeriyle giriş yapayım.
BK taş BK. Hemen diğeriyle gireyim, koru alayım. Bu kadar. Güzel. Ha, hız taşı artı 3 de varmış. Çok iyi oldu. Bir tane daha kestik. Yani aslında 5 tane daha kestik. Taş düştü. Buradan şöyle BK'yı toplayayım. Pek bir şey düşmedi bu seferde. Bu da bitti. İlkinden kor düştü. İkinciden BK düşmüş. Üçüncü boş. Dördüncü boş. Koru alalım. Ve bu da son kanalımız. Bunu da kesince bu <laughs> serüven bitiyor. Güzel BK düştü. Bunların hepsine bakacağız. Yaşam taşı. İkincisi boş. BK'sı var üçüncünün. Ya bunlar beşli diye biliyorum ama sanki 4 tane patlıyor. Bilmiyorum, gözümden kaçıyor da olabilir. Buradan kor alamadık. Hemen hızlıca BK'lara bakalım. Ejderha dönüşü, şimşek pençesi. Şöyle kılıç çevirme var. Üç yönlü, hafif adım, hayalet, sinsi vuruş, ejderha yardımı var. Bıçak çevirme. Yani güzel BK yok pek. Şöyle hız taşı artı 3 var, iyi. Diğer taşlar, yani tüm taşlar iyi de zaten düşmesi. Şu savunma taşı var. Korunma taşı, savuşturma taşı olmuş. Kavrama taşı artı 4 var. Yani güzel. Taşlar da fena değil. Güzel oldu, hayırlı olsun. Evet, zırhımıza şu artı 3 taşı deneyebiliriz. Sonunda bir taşı kırdı bizim karakter. Bir daha var arkadaşlar, CH6. Bu arkadaşa bunu salalım, diğer kanallara bakalım. Bu hileli kardeş gelip bozdu bizim işimizi, sağ olsun. Canavar taşı artı 3 düştü sadece. Sonunda şundan bir tane buldum. Ve kestim. Yani zaten onu ararken o diğer 25 siyah metinlere falan denk geldik. <laughs> Bayağıdır dolaşıyorum. Şükür buldum yani. Şöyle bunun ödülünü de alalım. Yenisini de alalım. Bunlar da yapılabilir duruyor. Efsun XTR'den 9 tane Sunzi alacağım. 13.5 M'den. Yani tanesi 1.5'a denk geliyor. Şöyle 13.5 mu oluyor? Yok. Şöyle. Bunları şamana okutacağım. Bize ekstra sağlar bunlar. Hemen birincisini de okuyalım. 35 av görevini de yapalım. Yavru örümcek olarak alacağım 20 tane.
Bitirdik hemen hızlıca şeyi. Av görevini. Bonus küpe verdi bu ekstra olarak. Ama boş. Bugünkü ork dişini teslim edelim. Maalesef bunu kabul etmedi. Atı da halledelim. Şöyle aldım görevi. Tamamladım görevi. İnşallah ilk seferde olur. Ve oldu. At 9 oldu. Çok az kaldı, zırhlayacağız. Şu Uriel'in görevini de yapalım. Bu herhalde sayfa görevlerinin başı oluyordu. Maymun zindanına gideceğiz. Şu şeyi de tamamlayamayacağım. Kahini. Şuradan bunu alalım. Bir tane daha ondan alabiliyorum da. 100.000 tecrübe. 50k, 50k. <laughs> Geldik anıta. Hemen döneyim. Uriel'e geldim geri. Yine ne istiyor? Vadiye gidecekmişiz. Bu anıta da geldim. Geldim hızlıca. 1,5 milyon tecrübe puanı veriyor. Güzel yani. Çok ihtiyacımız yok da. Güzel. Artık eldiveni aldım. Yani farm yapmaya başlarız diye düşündüm. Ve hazır eldiveni kutlamak için de ikinci köye gidelim, biraz metin farmı yapalım. Hem BK hem taş hem de öfke. Canavar kartında bunun görevi vardı. Şu. Bunu da halledelim. Şunun da görevi var. Bu arada metin falan bulamıyorum ya. Manulu böyle simyalı karakterler 30 level. Geziyorlar. Onlara hani yetişmem mümkün değil. Tek tük buluyorum. Çok dolanıyorum.
Ağlama hadi oyna.
Yani ikinci köy farmı mantıklı gelmiyor bana. Şunun da görevi vardı. Böylece canavar kartının üçlüsünü tamamlıyoruz. Birlikte alalım diğerini de. Şöyle şunu alalım. Görev Ork reisini kesemem herhalde ya. Şunları bir keseyim. Ork reisini de denemiş oluruz. Bulurum ben onu. Şöyle okçusunu bulduk.
İlki bitecek. Aynen şu bitti. Bunu da görmüştüm. Hemen gideyim halledeyim. Yine bakın hile. Hilesi var. Simyalı karakteriyle gezeni var. Yani ikinci köy bela ya. Burada oynamak sıkıntı bence. Şimdi buldum bir ork reisi. Deneyelim. Yani pek ümidim yok ama bir deneyelim bakalım. Yani aslında hasar fena değil. Birkaç kere ölüp kesebiliriz bunu belki. Yani canını fullemeyecekse kesebiliriz. Böyle canımızı yarıya indirince kaçıp doldurarak şöyle kaçalım biraz. Böyle böyle kestik ya bunu. Aynen kestik. Güzel, hayırlı olsun. Pek ümidim yoktu ama iyiyiz yine. Şöyle alalım. Bir tane daha verse olur. Kolay verdi aslında. Bunları hallederiz. Vahşi uzmanı burada buldum hemen. Kanalları da gezerim, keserim. Dolunay falan düşerse gösteririm size. Şunu da hallettik. Sıradakine gidelim. Bu da bitiyor. Güzel ilerlettik bu sefer. Şöyle alalım. Yenisi. <laughs> Bunlar artık imkansız oldu. Sıfırlayalım. Alalım. Vallahi yapacağım ya bunu da. Şunu da keseyim de yoruldum biraz. Alalım. Şöyle sıradakiler. Ya bunlar da kolay geldi. Şunları da yapayım. Tamam, sonunda yapamayacak olduğum bir seviyeye geldi. <laughs> Bırakıyorum ben onu. Yürüyen maymunla falan uğraşamam.
Bölüme de burada son verelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.